Direkt ban yiyorsun bedavadan. Vallahi aldığım büyük risklerden ya. Çünkü sakıncalı bir şey olsa ban yiyorsun anında. Anında ban yiyorsun hem de ışık hızında böyle. Yani düşün ki ne çıkacak yani. P P sakıncalı bir şey koyması ban sebebi değil de bu mu ban sebebi? Ee, birisi Steam platformunun kuralları. Steam'e göre not safe for work, işte adult contentler sıkıntı değil ama Twitch'te yasak. Yani Steam'de serbest öyle şeyler. İlla ki denk gelmişsinizdir ya. Sıkıntılı şeyler olabiliyor Steam'de, P P'lerde. Hiç karışmıyorlar. Onun belirli bir şeyi yok. Ee, limit yok. Her şeyi koyuyor. Adam hitleri koyuyor, bilmem neyi koyuyor. Önüne gelen her şeyi koyuyor. Twitch'in yakalama sistemi büyük ihtimalle vardır. Yoksa bile illaki biri raporlar. Genellikle bu tarz şeyler zaten çok izlenen insanların başına geliyor. Ee, illaki bir kişi çıkar yani raporlayan. Raporlara bakıyorlar. Özellikle o kısma yani. Hate speech'lere falan bakıyorlar. Dün mesela ben D B D yayınlarına baktım sabah saatlerinde. Bir kişi yayındaydı sadece. İki kişi izliyor, tamam mı? İki izleyici var. Baktım Türk iş. Türkçe. Arada bakıyorum Türkler nasıl içerikler yapıyor D B D ile ilgili diye. Ee, abi baktım yayına girdim, Arapça konuşuluyor. Zaten geçenlerde birisi bizim yayına geldi. Dedi bak böyle böyle işte şöyle bir yayın var. Arapça konuşuyor, gidip şikayet edin. O yayından bahsediyormuş. Denk geldim. İki tane kadın konuşuyorlar. Hala vala vala va hu ha bir şeyler konuşuluyor. Hiçbir şey anlamadım. Ama Türk iş seçili. Yanıltıcı içerik diye raporladım. İşe yarar mı bilmiyorum. Takipçi sayısı az. P P'si olmayan bir hesap. D B D oynuyor. Baya baya. Ama full Arapça. Şaşırdım. Bugün azız çünkü Killer oynamıyorum. O yüzden olsa gerek. Normalde bu saatlerde açıyordum zaten. Killer'ı biliyor muyuz?
Ee, ruh var abi ruh. Spirit.
Oo. Olabilir. Ama büyük ihtimalle yirmiyi görmeyiz ya bu yayın.
Geç.
on yediyi de az önce bayağı bir düştü. Survivor sıkıcı ya, insanları yadırgamam.
Survivor yayınları muhabbet için izlenir ki kamera olmadığı zaman insanlarda izlenecek olan content bir, bir tık daha düşmüş oluyor. Hani oyunu izlemezsen kamerayı izlersin, anladın mı? Arka plana bakarsın. Yayıncının tepkilerine bakarsın vesaire. Demek istedim, anladın mı? Şu anda beni ben olduğum için izliyorlar. Evet, aynen öyle. Killer bir tık baby gibi ama. Baby, baby, ooh, like baby. Tam bırakınca skill check çıkması. Kalp ben. Bilmiyorum, geceye kadar kalmam ya. Bir iki saatimiz daha var. Böyle sekiz buçuk gibi falan kapatırım. Almaya gider misin, ben gideyim mi?
Abi ben jendeyim ya. yüzde altmış. Ve çok uzağım. Abi adam bende alabilirsin.
Tamam. Under'da mısın?
Evin içindeyim.
Tamam. Kredi aldı. Gel buraya tipine. Günaydın, günaydın. Chat yürüyemiyorum bak, yalpalıyorum. Evet, içinde olduğun evi buldum şimdi.
Beni arıyor, dolabın içindeyim.
Senin Jen'i buldum, tekme atmış.
Evet.
yüzde altmış elli o civarda. Bana geliyor abi. Jen'e geri dönebilirsin, ben uzaklaşıyorum.
Tamam.
Hayır, bıraktı bir anda. Tekme attı. Şimdi dönebilirsin işte. Ben de kanka, dön Jen'e. Bunu kırman lazım. Bayağı safe bir palet bu. Burada paletimiz yok. Dead Zone'a gidiyoruz hafiften. Orada da yok. Beni bıraktı. Histeri kanlı kasap. Histeri biraz saçma ya bu karaktere.
yüzde doksan beş.
Lütfen palet olsun. Allah belanı. Burada palet olmaması üzdü. Adam da palet var zannedip şey yaptı bu arada. Predictlemeye çalıştı. Palet şurada. Direkt düşüreceğim bunu mesafe açmak için. Like this. Devam ediyoruz. Burada palet var. Burada oynarız. Hop. Evet. Almaya çalışıyor. Bug'a girdim. Paleti kırması lazım önce. Önce paleti kırması lazım. Güzel bir bug'a girdik burada. Alt F dört attı bug'dan dolayı. <laughs> Bunu da mı görecektik? <laughs> Paleti kırması gerektiğini anlamadı. Bazen oyunda bu tarz bug'lar oluyor. Tam paletin dibinde düştüğün zaman paleti kırmadan alamıyorsun adamı hiçbir şekilde. Normalde palete doğru baktığında kırma şeyi çıkıyor, tamam mı? Alma gözükmüyor. Tamam, bunda sorun yok, mantıklı bu. Arkanı dönüp alabiliyorsun. Onu da denedi, olmadı. Koydu alt F dördü.
Gördüm şimdi abi.
Benim de başıma gelmişti. Hatta dünkü yayında mı olmuştu? Dünden önceki mi? Kırama, alamamıştım adamı. Sinir oldum, kırdım paleti en sonunda. Bu ama direkt Alt F dördü tercih etti. Tabii yakın zamanda can bitmesi de adamı sinirlendirdi, onu da söyleyeyim. Bir anda bitince canlar. O da etkili oldu. Profiline bakmak istemiyorum. <laughs>